Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet.
Ben Deli Fluk.
Ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz.
Seriye başlıyoruz.
Ve evet. Yes.
Ne kadar mizah.
Bu haritanın adı Sky Survival ve
Sky, hayır bir dakika. The Sky Survival The Island of Junara.
Sky <laughs> evet. <laughs>
Island of Junara.
Island. Evet arkadaşlar, bu haritayı beğeneceğinizi düşündük çünkü bizim en çok izlenen serimiz bildiğiniz ve gördüğünüz gibi The Last of Us ve bu seride ona benzeyecek, hani adalar falan var, savaşlar, survival yapacağız ve eğlenceli bir harita olacak. Şimdi evet, son göt. Doğukan'ın deyişiyle. <laughs> Doğukan burada <laughs> ne yapıyor acaba?
Sanki
Evet Doğukan şu arkadaki yazıları senden alıyoruz.
Harlem Shake. <laughs>
Seni dinliyoruz.
Welcome to the Sky Survival The Island of Junara. İşte hoş geldiniz diyor buraya. Her şeyi okuyun. Başlamadan önce forumdaki her şeyi okuyun diyor. Okuduk. Aslında okumadık. <clears throat> Başlamadan önce şu gördüğünüz level'ı çekin diyor. <clears throat> Özür dilerim. 13 saniyeniz var diyor. Chest'leri boşaltıp kaçmak için diyor. Yani şuradaki iki tane kat.
Tamam bak çekiyorum bak. 3 deyince çekeceğim.
Daha değil, daha değil. Ben chest'in yanına gideyim de.
Çektim.
Atla dediğim zaman atla bak. Unutma. Atla. Atla abi. Atla, patlayacak, atla. Atla.
Atladım lan. Ulan Doğukan.
İzliyorum şu an patlamasını.
Gözükmez ki. Çok yukarıda çünkü.
Şey var ya. Optifine.
Ha iş yeni patladı gördüğün gibi.
Optifine var ya. Alamadım mı?
Atla atla var.
Bak gel göster chestlere. Hiçbir şey alamadım lan.
Aldım aldım.
Ben iki tane chest boşalttım. Al bence artık yani.
Ben de iki tane chest boşalttım.
Abi ne diyor burada buralarda? Be prepared you will die, store your items in chest and bring a pickaxe and a sword.
Chest buldum ben.
Neler var? İşte go to hub. <clears throat> Abi shop falan varmış yani market falan varmış. Şimdi ben bir tane craft table.
Ha bu arada Doğukan sen de bilmiyorsun. Ben o shop sistemini inceledim biraz, gel gidelim oraya bir. Onu gösterelim ilk önce. Çünkü önemli ve çok güzel bir sistem yapmış adamlar. Gel bak şimdi. Hani sağda Mob Souls yazıyor ya.
Evet.
Gel bak.
Ne diyor? Bu ya weak golden apple. Oy.
Yani ne kadar mob öldürsek o kadar iyi item alabileceğiz.
İyiymiş lan. Aa, iyiymiş.
Bir de şöyle bir güzellik yapmış adam bize, gel bak. <laughs> Evet Doğukan.
Buradaki redstone'ları görebiliyor musun? Ay, iyiymiş bak.
Aynen.
Nerede?
Adam bize çok büyük bir güzellik yapmış.
Adamı gelsin alnını öpeyim.
Onda.
Evet nasıl?
Şu şeye tıkla, go to the arena'ya gel.
Mobile mı?
Evet, burada şeyleri seçiyorsun. Bossları seçiyorsun. Zorlu seçiyorsun ve start dediğimizde geliyor bosslar ve savaşıyoruz. O zaman gel şimdi gidelim hemen.
Tamam. Sen oyunu tam ekranda oynamıyordun değil mi?
Hayır.
<laughs> Bir Skype'a baksana. <laughs> Şaka şaka bakma. Şaka yaptım lan. Kandırdım ha.
Baktım.
Baktın mı?
Evet.
Şaka yaptım. O zaman bak.
Neden? Tamam yaz bir bakacağım. Oo, akşam oluyor.
Bir şey hatırlatacağım sana.
Ha tamam.
Go to the armor diyor, bu mu?
Ne?
Nereye gideceğim lan? Beni de çek yanına.
Şey go to the island diyor. Island'a geleceksin işte.
Go to the island nerede? Ha, back to island.
Ya işte ne yazıyorsa her neyse.
Şurada monument şeyimiz var.
Monument, monument, monument.
Monument. Monument. Gulu gulu. Her neyse ben şey yapıyorum. Crafting table. Abi ev yapayım mı ben şuraya? Ya da sen yap onu. Al sana shovel.
Ver bana shovel.
Attım onu. Al sana shovel.
Hemen o güzel evlerimden bir tane yapayım.
Bak böyle chest sana. Please read. Lütfen okuyun demiş. Sadece onu almamışsın. Ne yazıyor?
Yok yok, o bir tane zaten bir o vardı orada.
Please check out, bir dakika, please check out my YouTube account. Yani benim hesabıma bakın diyor. YouTube slash user slash Mr. Mad Goblin. Tamam işte. Thanks for downloading guys. Lütfen diyor ateşte, lavda, <clears throat> TNT tuzaklarında, armorlu zombilerde, çılgın creeperlarda veya aşağı düşerek ölmeyin diyor. Ya da patlamayın veya açlıktan ölmeyin diyor. Yani kısaca ölmeyin diyor.
Tabii söylemesi kolay tabii.
Şimdi abi ben kendime balta yapacağım, direkt baltayla gireceğim. Girişeceğim şu odunlara. <clears throat> Tamam, iki tane yeter. İki tane yeter. <gasps> Bir aşağı düştü. Lanet olsun.
Glass olsa çok güzel olabilirdi.
Harita güzele benziyor değil, güzel zaten yani.
Aynen, acayip güzel, beğendiğimiz bir harita.
Bayağı iyiymiş. Ne diyorsun?
Dışarıdaki chestleri ben eve topluyorum.
Taş lazım. Taş lazım. Taş. Mertkan.
Heh,
Skype'ten dediğimi uygulasana birazcık.
tamam.
Her neyse şimdi. Taş yok.
Taş mı yok?
Aa, aşağıda ev var.
Oraya gideriz şimdi, bir dakika.
Da.
Bir dakika. <laughs> Orada duracaksın.
Abi taş yok ya. Cobblestone. Cobblestone yok. Şurada aşağıda falan.
Cobblestone bende 3 tane var.
Versene bana.
Hemen vereceğim, bir dakika.
Dur bekle, ben de buldum. Aa, chest buldum. Ve aşağı düşüyordum yanlışlıkla.
Glass olsa çok hoş olabilirdi.
Bekle ben şu itemları chest'e bırakayım da ne olur ne olmaz ya. Abi suyun altında zaten varmış şeyler.
Doğukan, sana bir şey göstermek istiyorum.
Aşağı. Tüm gerekli itemları koyayım ben.
Gel.
Oğlum bak kötü bir şey çıkarsa son ucundan.
Hadi.
Baktım. <gasps> Ya gitmiş odunları ona harcamış ya.
<laughs>
İnsan değilsin bence.
Ya. O oy. Oraya öyle bir delik açılır mı lan?
Düştün değil mi? <laughs> Chest var orada, onu al. Boğuluyorum. Şuraya bak, su altında iki tane taş da kırılmıyor, hemen boğuluyor.
Sen <laughs> balta bulmuş muydun sen? Var mıydı yani?
Yapacağım şimdi balta.
3 tane ağaç büyüttüm, onlar seni bekliyor.
Tamam. Tamam tamam.
Oldu o zaman.
Ya abi dün bir muhabbet döndü de yani şu an tamam tamam deseydin muhabbeti bilseydin acayip şekilde gülerdin.
Biliyorum. Anlatmıştın. Sizin sınıfta dönen muhabbet değil mi?
Ha ha tamam tamam.
Tamam.
Tamam tamam. Devamı <laughs> videodan sonra.
<laughs> Yok. Ya şurada yün varmış. Ben onları alayım da bu geceyi bari uyuyarak geçirelim.
Ok.
Sen uyumasan da olur değil mi? 3 tane toplasam yeter.
Ben uyumasam 6 tane lan. En az 6 tane.
Uyuma işte.
Uyumayayım mı? 6 tane topladım.
Uyuyacaksın da ne yapacaksın? Büyük adam mı olacaksın? Ananı!
Creeper'ını. Creep.
Spider'ını.
Ha.
Ah, düşersin böyle. Böyle ağzına vururlar.
Çabuk al, çabuk al. Şşt. <laughs> Tamam, tamam.
Tamam. Tamam. Doğukan çok seksi odun kırıyorsun.
Ha, bir de arkadan bakmayı dene.
<laughs> At bakayım bana odun. 6 tane.
<laughs> Dur.
İnsan buraya sandman koyar ya. Oha be. Direkt kırmış onu. Ah, kus kus. Kus tabi. Şuraya hemen chicken. 6 tanecik yapayım. Hadi gel yatalım.
Neredesin?
Evdeyim. Hadi Doğukan.
Yatıyor musun?
Seni bekliyorum.
Şşt, kapı yaptın mı sen, ben mi yapayım?
Yap sen.
Yapayım. Tam da 6 tane odunum varmış ya.
Burayı geniş yaptım ölmemek için. Ha sağda işte yattım ben. İşte yani.
Aa, ama ben kendime göre sağda yatıyorum yani. Buradan yattığım yere göre değil.
Anladım.
Alev aldı zombi. Ah, beni de yaktı.
Beni yak kendin. Aa,
Ateşli zombi.
O zaman şu ilk eve gidelim şuradaki.
Tamam.
Ama ne olur beni bekle.
4 var mı?
Var.
Bu ne diyor? Ne diyor bu? Flick this when you have completed the monument, please. Otherwise you will ruin surprise. Bitirdiğiniz zaman lever'ı çekiniz diyor. <clears throat> Orada zombi var.
Doğru. Tam da action yapma yani.
Ben.
Aa!
Oy fena vurdu sana. Ölmüyor. Game mode alabildin mi?
Hayır, öldüm.
Item var mıydı?
Bir sürü.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ve ilk fail'ımızı yaşadık.
Ben o zaman.
Kol mol her şey vardı.
Hayırlısı be gülüm. Belki aşağıda daha iyileri vardır.
Yalnız ne vurdu be.
Manyak uçurdu. Aşağı sarmaşıklar var.
Burada şey al, kazma al, kazma al.
Bence oraya atlamak istersin.
Kazma al seni keşke.
Kazma.
Aa, bu chest'te varmış kazma, bayağı alıyorum hepsini.
Al keke al.
Al sana bir tane kazma atayım istiyorsan.
Lan aşağı düştüm ya.
Deat mı?
Deat.
Ben cobblestone kazayım biraz. <laughs> Evet, ilk bölümden fail'lar başladı. Ama olsun, siz bizi böyle seviyorsunuz değil mi? Değil mi?
Ne?
Ananı.
Bizi mi? Bizi mi seviyorlar?
Ya Allah belanı versin ya.
Ağır ol.
Gel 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 bebeğim.
Gel.
Gel aşkım.
Gel gel. Gel gel babana. Ben burada salak salak konuşuyorum yalnız.
Silverfish'ler.
O olayı bilmiyorum şu an.
Silverfish'ler bana bastı da biraz.
Ha, sana mı bastılar? Yardıma geleyim Pampa.
<laughs> Onlara mı bana mı?
Bana fark etmez. Çok basıcı bir insanım. Biliyorsun beni. Evet şimdi.
Fılıçık fılıçık.
Sonra al onları. Fılıçık fılıçık ne ya?
Öyle bir ses duydum.
Arkada <clears throat> kardeşim döner bıçakla dans ediyor.
<laughs>
<coughs>
Ben bayağı bir cobblestone topladım. Yani bu arada yani bilerek cobblestone diyorum. Yani sonra çıkıp da bize şey demeyin de.
Abi bizle Wolf Team videosu çekseniz abi.
Biz de onu düşünüyoruz zaten. Yeni seri Wolf Team zaten, bunu buradan söyleyelim.
Yeni seri Wolf Team serisi. Wolf Team çekmeye karar verdik arkadaşlar.
Hayatımda yapacağım en son şey olur o, biliyor musun? Sonra intihar ederim işte. Sen ne dersin değil mi Doğukan? Ya bak. Bak ama bu olmadı şimdi. Bak.
Öl lan. Evet, Doğukan'ın seksi bakışı.
Bakışlarım içten alabilir, bu da sana koyabilir.
Aşağı atlayıp tutunmaya deneyeceğim.
Mert. Arkada silverfish spawnları varmış.
Kır onu, kırayım onu. Dur şimdi balta var mı sende?
Baltam yok. Kırıldı ya.
O zaman balta yapacağız şimdi.
Ya düştüm. Crafting table yaparız ama dur. Yap şurada hemen.
Dur, crafting table. Tamam, sen de iki tane odun topla.
Hemen yap crafting table sen buradan. Ne, ben mi toplayayım?
İki tane de sen odun topla.
Taş varsa yap hemen. Tamam. Şey yap. Bir dakika ya.
Tamam, topladım. Şimdi şu işi halledeyim.
Heh. Dur lan, neredesin? Gel. Ben niye her girişimde neredesin diyorum acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Hiç fikrim yok biliyor musun?
Şimdi şunu şöyle bir şey yapacağız.
Abi aşağı ineyim.
Yok, aşağı öyle inmeyeceğiz şimdi, dur şimdi dur.
Aşağıdaki ev inelim. Abi buradan direkt atlayınca iniliyor ya. Abi.
Atlama atlama, al şunu.
Yok.
Al şu şeyi, baltayı.
Balta ver, balta ver, balta ver. Şey var orada.
Fence kırarak kıra ineceğiz.
Aynen fence. Sana direkt inilir ya.
Ama yani yukarı çıkması sorun sonra.
Ha, o zaman tamam. Oradan mı?
Ben burada iniyorum. Doğukan, senin burada inmemen lazım. Senin şu karşıda inmen lazım.
Beraber ineriz. Sen birazcık açıl.
Dur bekle. Bekle bekle bekle.
Dur o zaman, dur ben şunu kırayım yanımdakini, şunu atlayayım.
Geç karşıya, geç karşıya gel. Yol yaptım, geç karşıya.
Çekil. Göremiyorum. Çekil.
Heh.
Buradan nereye gideceğim ben?
Orada fence var. Fence'in üstünden yavaş yavaş kıra kıra ineceksin işte. Aşağıdaki skeleton bana vurursa var ya, hayatının hatasını yapar, biliyor musun?
Aşağıda creeper var. Benim direkt creeper karşılayacak. 3-5 tane creeper patlaması. Bak skeleton da var. Abi redstone var. Ben redstone'ları kıracağım oradan. Kaçış yok yani redstone'dan. Skeleton bana doğru bakıyor.
Ya sen.
Ne atladım be. Redstone'ları kır.
Bekle, şuradan aşağı ineceğiz.
Belki tuzak muzak vardır ama.
Ah! Creeper kafasıymış oh. Oh. Derin bir nefes.
Şşş. Aa ben şeye geldim. Aa chest buldum. Bak neredeyim, kapıların ardında. Bence o şeye bas. Düğmeye.
Be bak. Oha, enchantment table varmış.
Evet.
Onu çalan Z. Stone'la kırılıyor değil mi?
Yürüten zil. Kırılıyor muymuş?
Kırılıyormuş.
Bak chest'te ne var göster. Bir sürü Ender Pearl.
Ay. Ender Pearl severim.
4 tane geldi bana. Blaze Rod. Sonra Potion of Iron Skin. Bir tane bilmem ne.
Furnace'leri alıyorum buradan, lazım olur bunlar.
Abi toplayabildiğin kadar topla. Beleşe ev bulmuşsun ya.
Harbi harbi. Odunlara bile dalacağım ben.
Ben de
Yukarılarda bir şey var mı acaba? Spawn skeleton, spawn spider, spawn witch.
Ama tabii biz Spawn witch falan var burada.
Ne? Al al.
Ama tabii biz insan olmadığımız için kapıdan girmedik. Orası da ayrı bir durum.
Skeleton spawnları, zombi spawnları. Oğlan bir sürü spawner aldım.
Alda ne yapacağız onları lan?
Ya doğru doğru. <laughs>
Ah!
Öldü. Ne oldu?
Of, burada kapının sonunda bir şey yokmuş.
Skype. Kapının sonunda bir şey yok. Bu kapının aslında sonunda bir şey vardı. Sandler vardı biliyor musun?
Neden onları kırdın?
Sand'ın şey vardı. Pressure plate vardı. Ondan sonra TNT vardı. Ben yanlışlıkla ona basınca TNT aşağı düşünce bütün sandler aşağı düştü.
Ha, tamam ben çıkıyorum artık.
Nereye?
Yukarı. Ya Doğukan. Şimdi şu fence'leri hemen
Dışarı.
kullanak.
Ben her türlü şeyi alıyorum şu an. Abi ben ama bütün fence'leri kırmamıştım ki. Benim öyle bir şeyim var.
Yok mu taş maş? Atayım mı? Attım aşağı biraz bayağı taş. Al onları.
Nereye attın?
Benim çıktığım yerin tam çaprazına.
Ben dispenserları da alıyorum ya. Dispenser'ı niye almadık oğlum, açız biz.
Sponsor ne yapacağız lan?
Ne bileyim lan. Lazım olur. Hatta lever'ı bile alacağım.
Oh.
Çok müthişim ya.
Ben eve gidiyorum şu an. Ölmeden.
Tamam. Sana söyleyeyim, ben de yanına ışınlanırım seni. Lever nerede? Lever'ı nereye koydum Mertkan? Mertkan lever nerede?
<laughs>
Sende mi? Sende. Hatta buradaki iron barları bile alacağım.
Aa.
Tahtayla çok zor kırılıyormuş bunlar.
Şlak. Kapadım.
Şlak. Şlak şlak şlak.
<clears throat>
Ne ya ne o kadar da biliyorlardır herhalde.
İşte o yüzden yani.
Ona da bir şey demezsiniz artık yani, küfür etmiyoruz o kadar. Hani
Oo, sen 10 tane pork chop'u nereden buldun adamsın?
chest'ten çaldım yukarıdan.
Da bize kol lazım ya.
Sana, bize kol mu lazım?
Kol lazım.
Espri yaptım. <gasps> Lan aşağı düşüyorum.
TP. Ben adamım değil mi?
Ben kurtardım yalnız.
Bak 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 bak. Bak bakalım.
Itemları bırak da.
Kim yazmış ilk.
Tamam, öldükten sonra ben ışınlandım ama.
Tamam şuraya bir girelim bakalım ne varmış şurada.
Nereye?
Şurada bir gösterelim, şurada bir görelim mi?
Orada al.
Şlak.
Aynen, masa bölümün sonuna geliriz. Uzun süre çünkü.
Umarım ölmeyiz.
Kol.
Neter.
Kol var.
Gaz var orada. Gaz var. Gaz var. Bana. Gaz var.
Gast. Aa, inme, inme sakın aşağı, inme sakın aşağı.
Abi bak şey var burada. Chest var, açtım. Fire Eater diye.
Abi sen şu an görünmez yerden iniyorsun, gidiyorsun.
Bak gel bak. Şey lan neredesin?
Aşağıda ben şey topluyorum bak, sen şu an ben önümde duruyorsun. Bir şey oldu. Şu an şeyler, zombiler falan çıkmaya başladı.
Emin değilim artık. Sana lag girdi bence.
Yok yok, zombiler falan çıkmaya başladı, eve dön.
Chest var, chest'tekini alayım.
Al sen chest'tekini. Ben eve dönüyorum.
Chest ölmüş.
10 tane kol yap topladım, iyi o.
Miu mu?
İyi o.
Ha Miu sandım. Miu.
Ben furnace almıştım lan.
Evin içinde var. Bende de furnace var iki tane.
Şu pork chop'ları pişirelim de.
Mertkan şey Wolf Team serisi çekmeye ne dersin? Ben çok olumlu bakıyorum bence. Anında çekmeyiz.
Ben de.
Hatta indiriyorum ben şu an.
Ha ben indirdim zaten.
Ha var mı sende?
Vardı.
Sonra da Metin 2 çekeriz.
Tamam <laughs> yeter. Ender chest nerede vardı lan?
Şeyin yanında. Ya oradaki chest'in içinden çıktı işte ya.
Ben bir çıkıp gireyim seni görüyorum. Bak bakayım bana be, bana bir bak.
Çalacak halim yok.
Ha tamam. <laughs> Niye eğiliyorum lan?
Sen eğildin diye. Şurada şimdi sana witch atardım ama dedim boş ver.
Boş verme dedim. Şimdi
Boş ver dedim. Her neyse hadi kapatalım öyle mi olmazsa ya.
kapatacağız mı, gideceğiz mi şeye?
Ne?
Şuradaki küçük village'e.
Zaten çok uzun oldu, boş ver.
Tam o zaman ilk
Abi bu ne? Bu ne?
hangisi?
Tahta kapıya lever ne? Şunu Allah için ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni serimizin ilk bölümüne burada sonuna geldik.
Tahta kapıya lever lanet olsun. Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş geldiniz. Evet Doğukan.
Hadi görüşürüz.
Diğer bölümde görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
3 2 1 ve hoşça kalın.
3, 2, 1. Hoşça kal.